Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Yağmurlu bir İstanbul gününden hepinize merhabalar. Şöyle önce tencerenin altını açayım arkadaşlar. Camı da şöyle aralayayım, perdesini. Yemek yapmaya başlayalım. Hadi arkadaşlar, bakalım bugün Zeliş ne yapıyor? Şöyle sizlere tencereye önce yağ koydum arkadaşlar. Bugün mantar, tavuklu mantarlı tavuk sote yapacağız. Ama ölçüleri aynı arkadaşlar. Buradaki tavuk kadar da mantarım var. Mantarları ben bir kısmını soydum ama yine de güvenemiyorum. Suda yıkıyorum. Daha temiz, daha güvenilir olduğu için suda mantarlarım. Burada arkadaşlar bakın 4 tane, 3 tane yeşil biber, 2 tane kapya biber, 2 tane soğan. Bu mantar sote bildiğiniz mantar sotelerden çok farklı arkadaşlar. İçinde patates de var. 4 tane de domates. Hepsini önce soğandan başlayarak salça koyacağım bir de. Bir de birazcık karabiber koyacağım arkadaşlar. Şöyle önce telefonumu bir güzel yerleştireyim. Soğandan başlayayım arkadaşlar. Burada da tabii her zamanki olduğu gibi köpeğimizin şeyi, tavuğu. Tavukları önce suya koyayım. Hemen yıkansın arkadaşlar. Süzülsün. Şöyle ben onları doğrarken tavuklarımız da şöyle suyun içinde süzgeçte bir güzel yıkansın. Hemen soğanlardan başlıyorum arkadaşlar. Güzel güzel soğanlarımı doğrayayım. İşte böyle arkadaşlar. Zeliş gene yemek yapıyor. Yemeğim yok mu? Var ama bu yemek ana yemek olacak. Bilmiyorum, belki yanına tekrar neler yaparım ama video olarak sadece mantar soteyi çekeceğim arkadaşlar. Yanına makarna yapacağım. Şimdi menü benim biraz bugün karışık. Diğer menümde de şey var. Zeytinyağlı barbunya var. Pilav var. Buğday çorbası var. Buğday yarması çorbası yaptım arkadaşlar. O da doyurucu olduğu için yemekler bitmiyor. Şöyle hemen hepsini doğrayıp önce tabii ki soğanı biraz durdurayım arkadaşlar. Hemen soğan doğrandığı gibi arkadaşlar direkt tencereye kızgın yağ.
Tavuklar da burada. Suda küçülüyor. Şeyin, köpeğin tavuğunu da hemen yıkayıp onu da koyacağım. Çünkü işler böyle arkadaşlar. Bu tavuk sote dediğim gibi farklı tavuk sote. İçinde patates de var. Aslında bilmiyorum, bir tane koydum ama duruma göre belki bir tane daha koyabilirim. Daha güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Çok güzel yakışıyor. Zaten tavuğa hep patates yakıştığı gibi. Önce kapya biberleri doğrayayım ki bunların pişmesi daha şey oluyor. Kapya biberleri de doğrayacağım. Sadece birazcık karabiber koyacağım baharat olarak. Çok da az pul biber koyacağım arkadaşlar. Siz isterseniz sarımsak da koyabilirsiniz ama yenmezse ertesi gün sarımsak koktuğu için bizde yenmiyor. Çok sarımsak seven yok evde arkadaşlar. Ben seviyorum. En çok sarımsağı diyebilirim. Hemen doğradım. Soğanlarımızı da arkadaşlar bakın koyar koymaz. Çünkü çelik tencere yağ hemen kızdırdığı için hemen pembeleşmeye başladı. Zaten soğanlar kaybolup peşinden kapya biberleri de koyuyorum. Peşinden de normal biberleri koyacağım arkadaşlar. Biraz tekrar durdurayım. Bakın arkadaşlar. Renk cümbüşüne beyaz, kırmızı, yeşil. Harika görünüyor. Şimdi hemen mantarlara geçeceğim ben arkadaşlar. Mantarlarımı da doğrayacağım. Şöyle. Mantarlarımız bakın. Harika. Önce süzgece alacağım. Sonra da doğrayacağım. Son suyu tertemiz böyle. Tertemiz olacak arkadaşlar. İçinde kum, taş, hiçbir şey yok. Şöyle. Zaten o küçülecek. Büyük büyük. Saplarını da doğruyorum. Onları da ziyan etmiyorum arkadaşlar. Hemen kendi küçülüyor zaten. Şöyle.
Tavukla mantar aynı zamanda ikisi de pişiyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. İkisini de hemen hemen aynı zamanlı koyabilirsiniz. Şimdi spot lambaları yapmaya çalıştım. Böyle yukarıdan aşağı ışıkları yağmur gibi çizgi çizgi yaptı videoyu arkadaşlar. O yüzden biraz hava kapalı olduğundan karanlık çıkmasın diye aslında saat daha erken bir vakit. En son domatesini tabii ki. Şöyle arkadaşlar, büyüklüğü de şu şekilde doğruyorum. Şöyle. Durdura durdura yapayım arkadaşlar. Çok da uzun olmasın diyorum. Evet hanımlar, bakın. İyice söndü. Soğanlar ve sonra biberler. Hemen arkadaşlar sulanacağı için mantarları koyup şöyle bir döndüreceğim. Peşinden de tabii ki tavukları koyacağım. O da sulanacak, o da sulanacak. İkisi de sulanacak. Şimdi birazdan ikisi de yüzecek. Tavuk, uçan tavuk, mantar da bilmiyorum artık tavuğun peşinde takılıp nerelere gider bilemem. İkisi bir yolculuğa gider ama şöyle tavuklar da bakın arkadaşlar. Hemen patatesi koyacağım. Biraz bunlar piştikten sonra da domatesini, tuzunu, karabiber, pul biber, muhteşem bir şey olacak arkadaşlar. Zaten şimdiden bile güzelliğine bakın. Harika oldu. Böyle yapıp fırında da güzel olur aslında. Böyle yapıp harika bir fırına vereceksin. Mükemmel olur. Şimdi biraz durdurayım arkadaşlar. Şeyi doğrayayım, patates. Evet arkadaşlar, bakın. Tavuk sotem, mantarlı tavuk sotem. Harika oldu. Bayağı bir suyu azaldı. Şimdi arkadaşlar ben buna salçasını koyacağım. Bakın burada karabiber, pul biber, tuz. Patatesim de burada. Büyük patates de benim bu kadar oldu. 4 tane de domates. Hemen salçasını şimdi önce verseydim arkadaşlar, tavuğun nasıl piştiğini anlayamazdık. Şimdi hemen salçasını vereceğim. Sonra baharatını, üstüne patatesini koyup biraz da bunlar pişecek.
Şöyle zaten şey de koyacağız. Desenize domates, salçayı böyle koyacağım arkadaşlar. O pişer. Şöyle güzelce bir rengini versin. Hemen baharatını da koyuyorum. Şöyle. Mantar biliyorsunuz arkadaşlar, bilmiyorum biliyor musunuzdur? Çok tuz çekmiyor. Kesinlikle mantarın kendi bir doğal tuzu var. O yüzden mutlaka mantara tuzu az koyun. Ben çok az koyarım mantara tuzu. Çünkü o tuzlu oluyor hemen. Kendiliğinden tuzlu oluyor. Harika oldu arkadaşlar. Bakın rengine. Çok güzel oldu. Hemen şimdi patateslerin suyundan alıp alıp içine şöyle patatesleri de koyalım. Bu farklı tavuk sote arkadaşlar. Bildiğiniz tavuk sotelerden farklı. Hem salçası sonra koyuluyor hem de şeyi içine patates koyuluyor. O şeyin bir bazıları o mantarın kokusunu ben mesela çok severim. Tavuğun kokusunu sevmeyenler için tavuğun kokusunu da alıyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Muhteşem oldu. Şeyin makarnanın suyunu da koydum. Köpeğimizin tavuğu da pişiyor bakın arkadaşlar. Harika oldu. Şöyle bu suyuyla çekene kadar da patatesleri pişer. Hemen de üstüne domatesini dökerim. Muhteşem bir yemek arkadaşlar. İçi zengin bir yemek. Şöyle bir de kokusu oh aldı beni benden. Bakalım nasıl olacak. Sonucu görelim arkadaşlar inşallah. Harika bir mantarlı tavuk sote. Zaten mantarı da severim. Tavuğu çok yiyemiyorum ama evde artık kendi yaptığım tavuğu yiyemiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum nedendir, en sevdiğim besin olan tavuğu isterse ne çeşitini yaparsam yapayım, nasıl yaparsam yapayım bir türlü yiyemiyorum. O dışarıda tavuk dönerlerde içinde acı biber ve de salatası olduğu için onlar ağır gelmiyor, bilmiyorum, yiyorum onları. Kendim de aynısını yapıyorum. Aa, iki böyle birkaç ısırdıktan sonra kesinlikle yiyemiyorum. Tavuktan bir şey oldum, bilmiyorum. Yani seviyorum tavuğu, çok seviyorum ama yiyemiyorum. Yedikten sonra onun tadını ağzımdan gitmesi için bin bir türlü şey yemek ihtiyacı duyuyorum.
Şimdi daha fazla hırpalamayalım. Sadece geriye domatesi kaldı koyulacak. Şöyle kapağını da kapatalım arkadaşlar. Güzelce şöyle. Domates de kış domatesi, kavanoz açmadım arkadaşlar. Rengine bakın, inanın. Boşu boşuna şey yapmıyoruz kavanoz. İşte rengi hallice birazcık. İç güveye demişler ya, nasılsın? Ya pardon. Sordukları zaman bir laf vardı ya, iç güveyden halliceyim. Domates de o biçim. İşte domatese benzemeye çalışıyor. Bakın işte şimdi kapağını kapatayım arkadaşlar. Sonra yakında arkadaşlar değişik videolar gelecek. Tavuğun şeyi de, köpeğin tavuğu da büngür büngür kaynıyor, bakın taşmasın. Onun için arkadaşlar ben kemik var onun içinde, ayıklıyorum. Etlerine içine şehriye atıyorum. Ekmek doğruyorum. Sokak hayvanlarına ve köpeğimize veriyorum. Her kasaba gittiğimde böyle alıyorum. Kendi etinin şeylerini, derilerini veya kemiklerini, oradaki diğer kullandıkları şeylerin onlardan da diyorum kenarlarından kesin, neyse tartın edin artık. Onlara da alıyoruz. Böyle kaynasın arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz. İşte güzel arkadaşlarım. Bakın. Tavuk sote, mantarlı patatesli tavuk sote yemeğim harika bir şekilde oldu. Buharı da gelmesin telefonuma arkadaşlar, bakın. Şimdi ben bunun altını söndüreceğim. Bakın patatesler de dağılıyor. Domatesini de koymuştum. Yemeğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi altını söndüreceğim. Hatta bakın makarnayı da yaptım. Bu makarna yaptım. Birazcık fazla yaptım. Çünkü bundan da tabii ki köpeğe de verilecek. Çünkü şeyini, tavuğun suyuna biraz da makarna koyuyorum. Harika oluyor arkadaşlar. İnanın hiç tavuk sote, mantar sote yemeyen bile bu tavuk soteden yiyecektir. Patates bütün o tavukla şeyin, mantarın bazıları sevmediği o yoğun kokusunu bile hafifletiyor. Harika oldu arkadaşlar. İnanın yanına ister pilav ister makarna ama salata olmaz. İçinde zaten sebzesi var. Yoğurtla harika bir lezzet, harika bir menü arkadaşlar. Şöyle uzaktan size çekeyim.
İnanılmaz güzel oldu. Makarnanın altında söndüreyim. Şeyin, köpeğin tavuğu da az kaldı kaynasın. İyice löp pişsin. Ondan sonra arkadaşlar, dediğim gibi hiç tavuk sote, mantar sote yemeyen bile bu tavuk soteden yiyeceğinden emin olabilirsiniz. Değişik bir lezzet, değişik bir yemek istiyorsanız mutlaka deneyin arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Sizleri en güzel günlere, en güzel geceler sizlerin olsun diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Bir başka videoda, bir başka artık içerik ne olur onu bilemeyiz ama yine de bir sürü videolarım var arkadaşlar. İzleyip destek verirseniz sizlere çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, takipte kalın.